Bu dersimizde kütle merkezinin analitik yoldan hesaplanmasını göreceğiz. Bu yeni telaffuz ettik bu kavramı, kütle merkezi konusunu. Aslında ağırlık merkezi ile aynı şey gibi düşünülebilir fakat tanımları farklı. Çünkü ağırlık merkezinden bahsedebilmemiz için ağırlık olması lazım. Bir gezegen olması lazım. Ama kütle merkezi daha evrenseldir. Kütle merkezini şöyle de tanımlayabilirsiniz. Toplam kütlenin bulunduğu konum kütle merkezi olarak adlandırılır. Yani ortamda birden fazla kütle olabilir. Mesela ortamda bir, iki, üç yani M bir, M iki, M üç büyüklüğünde kütleler var. Bu kütlelerin ortak temsil edildiği nokta, yani bunları tek cisim gibi düşünürsem, M bir, M iki, M üçü tek cisim gibi düşüneceksem bu tek cismin toplam kütlesi hangi noktadan temsil edilecek? Aslında ağırlık merkeziyle aynı hesaplamaları var. Fakat analitik yoldan hesaplamak dedik. Bu daha e, pratik olabilir çoğu durumda. Ortamda üç tane kütle var. üç kütlenin kütle merkezi nasıl bulunur? Bunu analitik düzleme taşıyarak, bu kütleleri analitik düzlemde çizerek, yani X Y koordinat sisteminde daha rahat inceleyebiliriz. Ama temelinde gene moment ve paralel kuvvetlerin bileşkesi hesapları var. Dolayısıyla aynı kapıya çıkar aslında. Fakat bu daha pratik bir yöntem. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğiz bunların. Örneğin üç tane kütle var. M bir, M iki, M üç. Bunların her birinin koordinatları vardır. Yani M bir kütlesinin bulunduğu noktanın koordinatları x bir ve y bir ile gösterilmiş. M bir kütlesinin apsisi x bir, ordinatı y bir. Benzer şekilde M iki ile gösterdiğimiz kütlenin apsisi x iki, ordinatı y iki, M üçünki x üç, y üç gibi. üç tane kütle var. üç kütlenin de koordinatları biliniyor. Aslında dört beş kütle de olabilir. Fark etmez. Çok sayıda kütle olabilir. Belli bir sınır yok. Bir sürü kütle var ve koordinatları biliniyor olsun. Peki kütle merkezinin koordinatlarını nasıl hesaplayacağım? Şu üç kütlenin kütle merkezi aralarında bir yerde, belki şurada bir yerde olacak. Fakat bunun tam koordinatlarını nasıl hesaplayacağız onu görüyoruz. Kütle merkezinin x bileşeni yani apsisi. Kütle merkezinin apsisini bulmak için denklem şu. Kütle çarpı apsis değerlerinin toplamı. Yani her bir kütle ile o kütlenin apsis değerinin çarpımlarını topluyoruz. Bölü toplam kütle. Aynı şey ordinatların içinde geçerli. Kütle merkezinin ordinatını bulacaksak her bir kütle ile ordinatının çarpımının toplamı bölü toplam kütle. Yani bu aslında kütlelere göre bir ağırlıklı ortalamadır. Kütlelere göre koordinatların ağırlıklı ortalamasıdır. <clears throat> Bunların ispatı gene bu paralel kuvvetlerin bileşkesi yöntemleriyle falan yapılabilir. Aslında bunların böyle ispatları var. Fakat öyle daha detaylı matematiksel işlemlere girmeyeceğiz. Şimdi bu denklemden nasıl e, sorular yapılır ona bir örnek verelim. Bu denklem nasıl kullanılacak ona bir örnek verelim.
Şimdi soruda demiş ki şekildeki bir, iki, üç kilogram kütleli cisimlerden oluşan kütle sisteminin kütle merkezinin koordinatları nedir? üç tane kütle verilmiş. Şimdi bunları sırayla bir adlandıralım. M bir kütlesi olsun. Şu M iki kütlesi olsun. Yani M iki eşittir iki. Şu da M üç olsun. M bir eşittir üç kilogram. M iki eşittir iki kilogram. M üç eşittir bir kilogram verilmiş olsun. Şimdi bakın formül şuydu. Az önceki formül. Kütle merkezinin apsisini bulacaksak şöyle büyük bir kesir yapalım. Önce kütlelerle apsislerini çarpacağım. Her kütle kendi apsisiyle çarpıp toplanacak. M iki çarpı x iki, bu çarpımlar toplanacak bölü toplam kütle. Toplam ne kadar kütle varsa. Şimdi formül bu. Apsisini bulmak için kütle merkezinin. O zaman kütle merkezinin apsisi eşittir. Bu formülü yerine koyacağım. M bir kütlesinin apsisi kaçtır? Şu üç kilogramlık kütle var ya, üç kilogramlık kütlenin apsisi x ekseni üzerindeki iz düşümü kaça denk geliyor? Eksi ikiye denk geliyor bakın. Eksi bir, eksi iki. x bir dediğimiz şey eksi iki demek ki. M bir ile x biri çarp. üç kilogram ile apsisimiz kaçtı? Eksi iki idi. Eksi ikiyi çarptık. Toplam artı yapıyoruz. Artı. Şimdi şununkine geldi. Bunun da kütlesiyle apsisini çarpayım. iki kilogram kütlesi apsisi x ekseni üzerindeki iz düşümü eksi bir. Artı iki çarpı eksi bir. Son kütlemiz değeri bir kilogram, apsisi artı iki. bir çarpı iki yani. Şimdi kütle çarpı apsislerin toplamı yukarıda hazır bölü toplam kütle. bir kilogram, iki kilogram, üç kilogram. Bütün elimizdeki kütleleri topladık. Şimdi bu işlemin sonucu kaç yapar bir bulalım. <clears throat> Eksi altı, eksi sekiz, eksi altı bölü altı. Çünkü yukarısı eksi altı. Şunlar gidiyor zaten. Artı iki, eksi iki, eksi altı bölü eksi altı, eksi bir. Kütle merkezinin apsisini bulmuş olduk. Eksi bir. Bunu şuraya yazalım. Kütle merkezinin apsisi eksi bir bulundu. Şimdi aynı şey ordinat içinde yapılacak. Sıra ordinatta. Diyor ki gene aynı formül, aynı mantık. Bu sefer kütle çarpı ordinat değerlerinin toplamı. Kütle çarpı ordinat değerlerinin toplamı bölü toplam kütle. Bölü toplam kütle. Yapalım işlemi, yerine koyalım. M bir kütlesi üç. Ordinatı artı iki bakın. üç çarpı iki var. Artı şu iki kilogram. Ordinatı eksi bir. Y ekseni üzerindeki iz düşümüne bakıyorum. iki çarpı eksi bir. Artı bir kilogram. Ordinatı artı iki. bir çarpı iki. Toplam kütlemiz üç tane kütle var. bir, iki, üç kilogram olan kütle var. Yazdı, kaç yapar? Şunlar gene sadeleşiyor. Artı altı bölü altıdan artı bir.
Demek ki kütle merkezinin koordinatları neymiş? Apsisi eksi bir, ordinatı artı bir olan nokta. Apsisi eksi bir, ordinatı artı bir olan nokta. Apsis eksi bir. X ekseninden eksi bir, öbüründen artı bir çizersem ordinattan şu nokta, işte bu üç kütlenin temsil edildiği nokta burası kütle merkezi. Demek ki bir kilogram, iki kilogram, üç kilogramlık bu kütleleri e, tek bir kütle gibi düşünürsek, tek bir tane kütle gibi düşünürsek toplam beş altı kilogramlık kütlemiz var. altı kilogramlık toplam kütle sanki şuradaymış gibi. Yani bu üç kilogramlık üç tane e, bir, iki, üç kilogramlık bir üç kütleyi alın. Yerine altı kilogramlık tek kütleyi eksi bir artı bir noktasına yerleştirin. Aynı şey demektir bu. Dolayısıyla aslında ağırlık merkezi hesapları da bu kütle merkezi formülünden, bu e, apsisli ordinatlı formülden yapılabilir ama çoğu durumda pratik olmaz. Paralel kuvvetlerin bileşkesi onlarda daha pratik olur. Fakat böyle birden fazla kütleler varsa bu analitik formül, burada yazdığımız apsisli ordinatlı formül işe yarar. Şimdi daha pratik bir yoldan acaba çözebilir miydik bu soruyu? Onu araştıralım. Daha pratik bir yoldan çözebilir miydik? Yani bu apsis ordinat formülü biraz uzun gelmiş olabilir. Bunun daha pratik bir yolu var. Yani sanki ağırlık merkezine benzeterek de çok rahatlıkla yapabiliriz. Yapalım. Şimdi şunları birleştiren doğruyu çizdim. iki kilogramlı üç kilogramlık şeyi birleştiren doğrular çizdim. Şimdi bakın bir, iki, üç şöyle yaparsam üç bölmeye ayrıldığını görüyoruz biz bu çizginin. Yani sanki şunları şöyle ağırlık gibi düşünürsem, hatırlarsanız çapraz e, yani ters orantılı oluyordu. iki kilograma bir kilogram. Ağırlıklar arasındaki oran iki P'ye P gibi düşünürüm. E ne olur şimdi? bire iki oranında paylaşacak. Büyükten tarafa bir birim, küçükten tarafa iki birim. Yani tam şu nokta olacak. iki kilogramla bir kilogramın bileşkesi veya kütle merkezi şurada. Tam o noktasına karşılık geldi. Çünkü bakın bire iki oranı var. Ağırlıklarıyla ters orantılı. Kısa yoldan bulduk, pratik yoldan bulduk. Demek ki burada sanki şu ikisinin toplamı temsil ediliyor. iki kilogram, bir kilogram da üç kilogram. Sanki şu orijinde, şu noktada üç kilogramlık kütle var. Şimdi o zaman bu bir kilogramla iki kilogramı şununla temsil ettik ya. Şu bir kilogramla iki kilogramı atabiliriz artık. Bunlar yok. Geriye sadece üç kilogramlık kütle kaldı şu ikisinin yerine geçebilecek. Bir de şuradaki ikinci üç kilogramlılar. üç kütleyi iki kütleye indirgedim. üç kütleyi iki kütleye indirgedim. Şimdi geriye kalan kütlelerin de bileşkesini bulalım. Birleştirirsek gene biz bu çizgileri.
Bu çizgileri birleştirdim. Yani bu kütleleri birleştirdim. üç kilogram, üç kilogram. Eşit kütlelerin kütle merkezi tam ortasıdır. Eşit kütlelerin kütle merkezi tam ortasıdır. İşte bulduğumuz gibi eksi bir artı bir noktası. Az önceki sonuçta da bunu bulmuştuk. Demek ki bu altı kilogramlık toplam kütle eksi bir artı bir noktasından temsil ediliyor. Ağırlık merkezine veya paralel kuvvetlerin bileşkesine benzeterek o absisli ordinatlı formülden kurtulabiliriz. Pratik yollar bulabiliriz. Fakat tam olarak böyle güzel noktalara denk gelmiyorsa kütleler, pratik yol bulamıyorsak mecburen en güzeli analitik yöntemdeki formülle yapmaktır.